TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde özel bir ürün var. Her zaman her yerde karşılaşamayacağın, hatta her yerde de satın alamayacağın bir ürün.
Evet. Evet.
Asus'un 4K monitörü. Monitör, televizyon değil, monitörü.
Hı hı.
PQ, tabii PQ321 QE.
Televizyon gibi görünse de. Hı hı. Evet.
Aslında 4K dediğin doğru.
4K.
Hani bunun fiziksel özellikleri girecek, fotoğrafları vesaire.
Hı hı.
Televizyondan küçültülmüş bir televizyon gibi. Yani bir bilgisayar monitörü gibi değil. Biz mesela seninle bir sürü tabii 27 inç çok monitör inceledik seninle.
Evet. Boyutuyla da, görüntüsüyle de. Hı hı.
Hepsi bundan kalındı. En basit yani söyleyeceğimiz.
Evet. Hı hı.
Bu gayet televizyona benziyor.
Hı hı.
Birazdan tabii menüsü olsun.
Yandaki butonlar olsun, menüsü olsun.
Küçültülmüş bir televizyon ama monitör boyutuna gelmiş. Şimdi bir defa istersen hemen şeye girelim.
Evet. Hı hı.
Bir teknik özelliklerine bir girelim.
4K nedir diyelim ya da 4K aslında tabir yani 2K dediğimiz zaman 2000 pikselin üzerine çıkmış olması gerekiyor.
4K nedirden başlayalım, olur.
Burada da 4K da 4096'dan başlıyor normalde. Tabii Full HD'nin 4 katı olduğu için o şekilde devam ediyor isimlendirmesi.
Ya o 4K biraz şey oldu. Hani pazarlama ismi oldu teknikten ziyade.
Evet. Öyle devam etti.
Hı.
Yani bilmiyorum, aksi şöyledir diye de çok fazla itiraz eden yok.
Hı.
Şu anda bu şekilde pazarlanıyor 4K.
Evet.
Normalde 4000'in üzerine çıkması lazım.
Ama çözünürlük ne?
Bunun çözünürlüğü Full HD'nin 4 katı 3840'a 2160 piksel.
Hı hı.
Yaklaşık 8 milyon piksele, 8.2 milyon piksele denk geliyor.
Doğru.
Full HD'de 2 milyon piksel oluyor.
Hı.
16'ya 9 tabii ki de en boy oranı devam ediyor Full HD'deki gibi.
Tamam.
Piksel boyutları tabii ki de küçüldü. Bu 31.5 inç boyutunda bir monitör.
Hı hı.
80 santimetreye tekabül ediyor.
Hı.
Yani 80 santimetrelik bir televizyon gibi.
Şimdi orada biz 4K bize artık yabancı değil. Sen bugün çarşıya çıktığında hem de eskisi gibi büyük değil de daha gayet makul, eskisine oranla makul fiyatlara 4K televizyon alıyorsun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Büyük ekran, hani 50 inçin üzerinde belki de televizyonlar alıp bulabiliyorsun. Şimdi bunun özelliği ne o zaman? Şimdi burada demek ki bir sorun vardı da biz buna böyle herkes ya bulunmaz Hint kumaşı muamelesi yapıyor. Çünkü zaten gerçekten de yok. Yeni yeni işte görüyoruz Asus'la birlikte.
Hı hı.
Burada demek ki bir sorun var.
Ya üretim sorunu var çünkü pikseller daha da küçülüyor artık.
Yani şu kadarcık tabii.
Ya biz monitör, televizyon olarak görüyorduk 4K ama onlar bile bayağı yüksek boyut olarak büyüklerdi.
Bu kadarcık alana bu kadar pikseli sığdırma sorunu.
Bir monitör boyutuna gelmesi bazı imalat aşamalarının, tekniklerin gelişmesi gerekiyordu.
Hı hı.
Burada Sharp'ın bir adımı var.
Evet.
IGZO panel dediği indium, galyum ve zinc, çinko elementlerinin oksithallerini kullanarak transistör yapımında silikon yerine bunu kullanarak transistör boyutlarını küçültme yoluna gitmişler.
IGZO. Hı hı.
Şeyde de biliyoruz, Intel de mesela 45 nanometre ile şeye geçti. Silikonu bırakıp High-K metale falan geçti.
Hı hı. Doğru.
Çünkü bir süre sonra yani nanometrik küçülmeye gidilmesine rağmen elektrik kaçakları oluşuyor.
Doğru.
Bunun önüne geçmek için farklı materyaller kullanma yönüne gidiyor üreticiler.
Hı hı.
Burada da Sharp IGZO panel teknolojisini geliştirmiş.
Teknolojisini kullanmış. Evet.
Hı hı.
Bunu demek ki hani özelliği, şimdi biz hep konuşuyorduk işte, bir hatta otomatiğe bağladık. Neredeyse önümüze gelen her panel birbirinin aynı olduğu için marka değişiyor ama paneller aynıydı.
Hı hı. Evet.
Şimdi IGZO'yu görmüş olduk.
Hı hı.
IGZO kısaca özetlemek gerekirse bu kadar bir alanda senin bu kadar yoğun piksel kullanabilme şansını veriyor sana.
Hı hı. Evet. Transistör boyutları küçüldüğü için daha küçük alana pikseli sığdırabiliyor.
Evet. Şimdi hadi onu anladık. O IGZO'nun şeyi bu.
Hı hı.
Özelliği bu da. Biz mesela IPS'te neyi seviyorduk? İşte görüntü açısı seviyorsun. İşte renk doğruluğu seviyorsun.
Hı hı.
Şimdi burada nasıl olur?
Evet. Burada çoğu korunuyor.
Hı.
Hatta ileri giden bazı kısımları var.
Hı.
Çünkü 4K başka şeyler de var. Mesela AH IPS de var. TN de var. TN 2 megapiksele 2 milisaniyeye kadar düşmüş olsa da 4K'da da öyle.
Hı.
Ama AH IPS diyelim. Yine 12'lerde, 16'larda gecikme süreleri sunuyor. Bu 8 milisaniye griden griye tepki süresi sunuyor. O açıdan başarılı. Görüş açıları 178'dir normalde genelde IPS'te.
IPS'te. Hı.
Bunda 176, çok fark yok.
Hiç fark yok. Hiç fark yok.
Yani yanlardan baktığın zaman zaten o 2 derecelik farkı görmek zor.
Tabii tabii. Parlak kanal yok. Şey yok değil mi? Kaplaması yok önünde. Mat.
Mat bir kaplama evet tercih edilmiş. Tabii ki de öyle olması gerekiyor. Çünkü geniş olduğunca daha fazla başını çevireceksin.
Hı hı.
Daha fazla dışarı doğru yansıma olacaktır. Yani bakma açın arttığı için kendi görüntünün haricinde daha fazla yansıma olacaktır duvardan vesaire.
Doğru.
Mat olması mecburi neredeyse.
Hı hı. Başka teknik özellikleri?
10 bit devam edelim. Evet, 10 bit renk derinliği sunuyor.
Hı.
Hı hı. NTSC %80'ini destekliyor. Görüntüleyebiliyor. 800'e 1 tipik kontrast oranı var.
Hı. Hı hı.
Bu normalde 1000 görüyoruz IPS'lerde.
Doğru. Bin görüyorum.
Biraz altında. Bu yani ben farkı görebildim. Farkı hissedebiliyorum. Normalde normal bir kullanıcı fark edemeyecektir.
Hı hı.
Öyle bir fark yok yani. Bu kadar. Koyu renklerde biraz kontrastı anlayabiliyorsun.
Evet, koyularda anlaşılıyor gerçekten.
Hı hı. Koyu kalabiliyor yani oradaki yerler.
Hı hı.
Onun haricinde 350 nit parlaklık sunuyor. Zaten IGZO panel o açıdan da biraz iddialı olduklarını söylüyorlar. 800 nite kadar yeni modellerde bine bir kontrast oranlarında paneller gelecek IGZO tarafından.
Hı hı.
Teknik olarak bu şekilde.
Şimdi bu QE demiştim sonunda. O QE önemli.
Hı hı.
QE olduğu için bunun DisplayPort dışında bir bağlantısı yok.
Hı hı.
Q'su var ama herhalde o gelmeyecek gözüküyor. En azından şimdilik. Onda HDMI de eklemişler. Ama yani şu an Türkiye'de bunu alacak birisi DisplayPort bağlantısına hazır olsun.
Evet.
Yani nereye takarsan tak DisplayPort'unun olması gerekiyor.
Evet.
Peki bu kablo içinden mi çıktı? DisplayPort kablosu?
İçinden DisplayPort kablosu geliyor.
Tamam, iyi.
Bağlantı özelliklerine bakarsak bir tek DisplayPort var.
Bir şey yok zaten. Hı.
Bu modelde HDMI yok. Başka bir giriş çıkış birimi yok. Göremiyoruz.
Audio in out demiş sadece.
Hı hı.
O kadar ama yani esas olarak buradan gidecek. VESA'yı gördüm.
4K çözünürlük olduğu için DisplayPort ve HDMI'nin 1.4 versiyon kablolarıyla ancak bağlantıyı, görüntüyü alabiliriz.
Tabii tabii. Öyle çarşıdan aldığın her kablo da olmuyor işte her zaman. Yani 1.4 dediğin gibi.
Evet. Ucuzların gerçek değer vermediğini biliyoruz zaten.
Burada VESA'yı gördüm. Yanlış görmüyorum herhalde. Duvara da asabilirim.
Evet. Ergonomik özelliklerinden bahsedelim.
Tabii.
Sağa sola 45 derece dönebiliyor.
Tabandan dönüyor.
Evet.
Şuradan. Sen döndür.
Şu şekilde.
Hı hı. Tutayım.
Sen istiyorsan bastır. Şu şekilde 45 derece sağa sola dönebiliyor.
Evet. Hı hı. Tamam.
15 santimetre yukarı aşağı istediğin gibi kaldırıp indirebiliyorsun.
Şöyle. Şöyle.
5 derece öne, 25 derece arkaya.
Hı hı.
Ya gayet yeterli.
Yani.
Zaten büyük olduğu için yani daha fazla bir dönüş açısı verdiğin zaman daha büyük bir masanda alan gerekecek.
Tabii
O da zor.
bunda tabii şey de bekleyemezsin.
Bu da yeterli bir alan açı.
Pivotu da bekleyemezsin.
Evet, pivot yok.
Şu, evet yok. Bu yukarıda aşağı gidiyor ama işte tabii daha da fazla lazım.
Daha da fazla yukarı çıkması lazım <laughs> pivot olması için. Ayağın daha uzun olması gerekiyor.
Evet, yani bu ayar sorunu çekmiyorsun uzun lafın kısası ama zaten bu kadar büyük olunca artık duvarı düşünmek lazım bence.
Hı hı. Evet, duvar veya kendine özel bir ayak kullanmak gerekebilir.
Peki şimdi.
Üzerinde abi iki tane hoparlör var arka tarafında.
Hı. Evet.
2 wattlık iki tane. Toplam 4 watt.
4 deyip geçmemek lazım. Fena ses vermiyor.
Evet, güzel. Yani film izleyebilirsin oturup. Biz daha önceki incelediğimiz monitörlere bakarsak onlarda da mesela vardı 2'şer wattlık.
Ya tabii.
Onlara kıyasla bayağı iyi.
Daha sonra konuşacağız.
Hı hı.
Sen timeline'da çalışıyorsun Premiere'de.
Orta ses seviyesinde iyi sunuyor. Yani bası da hafif veriyor, tizi de veriyor.
Hı.
Diğerleri mesela çok tizdi böyle kulak tırmalayan.
Sen şu programı sen editliyorsan bizim konuşmamızı buradan rahatlıkla ayarlayabilirsin.
Hı hı. Evet.
Dinleyerek hiç sorun olmaz. Başka şimdi şurada kontrol için tuşları görüyorum.
Hı hı.
Bu tarafta.
Fiziksel tuşlar var. 7 tane var.
Evet, fiziksel.
Güzel olmuş.
Hı hı.
Hızlıca menüye girmeden parlaklığı ve sesi hızlıca.
Menü.
4 tanesi ona ayrılmış. Hemen değiştirebilirsin.
Hı.
Menüye baktığımız zaman detaylıca çektik onları. Bildiğin televizyon menüsü gibi.
Değil mi? Çok benziyor.
Çok büyük. Yani yarısı neredeyse menüye gidiyor böyle.
Hı, büyük. Hı hı.
Büyük büyük puntolarla yazılmış.
Yani kumanda versen onunla da kontrol edebilirsin yani. Direkt televizyon gibi.
Bir de tüner olsa şunda televizyon diye kullanırsın.
Evet. Evet. Belki de boşluk vardır. Yani kasa televizyon gibi, bilmiyorum Asus'un var mı böyle?
Ama evet, çok benziyor.
Çok benziyor. Özellikle tuşlara da bakınca yandan.
Tabii. Şimdi tabii şu var. Sen bunda istersen televizyon içeriği de oynatırsın 4K olduğu zaman. Hani hizmet olarak internete bağlı olduğun zaman artık biliyorsun dünya televizyon da internetten izlemeye başladı. Dolayısıyla televizyon gibi diyoruz ama televizyon gibi de kullanılabilir hakikaten. Tabii sonra konuşacağız. Hani o fiyatı bu <laughs> televizyon için vermezsin.
Ya şimdi abi içerik kısmına girersek evet.
Şimdi sonra gireceğiz. Bunun da ne yapabiliyoruz? Ya daha doğrusu şu var. Şimdi 4K'yı hiç yakından görmemiş birisi onu kafasında canlandıramayabilir. Biz şey diyoruz ama hani 4 tane işte HD görüntünün bir anda burada gözüktüğünü düşün diyoruz.
Ben bir yandan gösteriyorum.
Şimdi evet, sen göster ne ifade ediyor. Mesela sen burada ne yaptın şu anda? Siteyi açtın.
Şimdi klasik ekranlar Full HD 1920'ye 1080.
Evet, şu bizim muhteşem sitemiz <laughs> 4K'yı doldurdu.
Mesela TeknoSeyir'i 4 tane sığdırabiliyoruz.
Rezalet.
<laughs>
Evet. Böyle kullansınlar da rezil olmayalım.
Evet.
<laughs>
<laughs> Güncel siteler çok var ama
Yok yok Çağrı, 4K'ya kimse hazır değil yani şimdi hiç ya birkaç tane zor buluyorsun. Özellikle fotoğraf içerikli olan siteler.
ya fotoğraf içerikli olan siteler mecburi kalıyor. Onlar da scale edemiyor.
Hı.
HTML bazlı siteler ne kadar büyüse de Flash gibi olduğu için, vektörel çizim yaptığı için sığdırıyor.
Evet.
Yani ne kadar büyütsen de o kadar büyük bir alanda web sitesi deneyimi sağlayabiliyor. Ama şu an için çoğu web sitesi Türkiye Gov.tr de dahil bakıyoruz.
Değil mi? Çok çok komik oluyor.
Bit gibi yazılar. Yani büyüteç kullanman gerekecektir veya büyütmen gerekecektir.
Ha bak iyi söyledin.
Bu şekilde.
Bunu böyle bir şey kullanıyorsan Çağrı, Windows 8.
Evet.
Windows 7 değil. 8 kullanacaksın. 8'in bu konulara 4K'ya daha fazla hazırlığı var.
Hı hı.
Özellikle fontlarla ilgili büyütme konusunda.
Evet.
Hala mükemmel değil ama bayağı yol kat edildi.
Abi, evet.
Yoksa oturup uğraşacaksın. Tek tek büyüteceksin yani. Büyütebildiğin kadar.
Masa üstüne baktığım zaman şeyler, klasörler bit kadar.
Hiçbir şey göremiyorsun.
Yani böyle bir baş parmağın kadar, baş tırnağın kadar kalıyor.
Evet. Şimdi burada artık yapılacak şey belli. Yani burada full ekran açmanın hiçbir manası yok bizim siteyi. Niye full ekran bomboş oluyor?
Evet.
Yani burada artık sen gruplamaya alışacaksın. Böyle bir şey kullanıyorsan. Ekranın şurasında siteyi açtıysan şurada başka bir şey açık duracak. Böyle paylaştıracaksın artık.
Çoklu monitör kullananlar için evet, tek seferde hiç aralarda şey yok.
Tek seferde.
Çerçeve yok. İki monitör arasında çerçeve yok.
Doğru.
Bütünlük sağlanıyor.
Evet.
Çok muhteşem bir deneyim sunuyor.
Öyle.
Şimdi ama şimdi monitörün bazı dezavantajları var. 30 Hz görüntüleme sunuyor.
Tazeleme hızı.
Tazeleme hızı sunuyor. Normalde 60 Hz LCD'lerde gördüğümüz standart. 3 boyutlularda 120 Hz'i görüyoruz. Burada ne gibi sıkıntı oluyor? Bir kere oyun oynayamıyorsun. Oynuyorsun ama 30 kare üzerine çıkamıyorsun.
Şöyle onu şöyle söyle. Oyun başına madem girdin, bir defa her şeyden önce,
Sen oyunu...
herden önce evet bir performans sorunumuz var.
Hı hı.
<coughs> Şimdi bu kadar yüksek çözünürlüğü hangi ekran kartı kaldı? Bende 290X var şu anda.
Hı hı.
R9.
Sen denedin tabii.
Tabii hemen denedim. Kötü durum senaryosuna baktım. Yani hafif kalibreli oyun çalıştırırsan tabii ki çalışır da. Metro Last Light'la yüklendim ben buna. Bir tek anti-aliasing'i açmadan. Zaten gerek de yok, onu da söyleyeyim. Şunda aliasing efektlerinin hiçbirini görmüyorsun zaten.
Hı hı. Evet. Hı hı. Ben de Battlefield oynadım. Bir ara denedim.
Evet.
Onda da yani açsan da açmasan da anti-aliasing'i çok fark yok.
Onda da çok güzeldi. Ama performansa gelince tek Radeon'un gücü Metro Last Light'a yetmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani 30 FPS'ye yaklaşamıyorsun.
Evet.
Bende bir de şey var. 290 var X olmayanı. Onunla hemen Crossfire yaptım.
Evet. Crossfire.
Ancak o zaman 30 FPS'yi geldim ve hatta işte zaman zaman geçebildim.
Hı hı.
Bunun zaten internetten araştıranlar görürler. 4K için hani çift GPU ya da çift ekran kartı minimum gereksinim gibi bir şey. Hatta abartıp üçlü yapıyorlar. Üçlü SLI'ler, Crossfire'lar vesaire.
Hı hı. Evet.
Hep abartı sistemler çalıştırıyor bunu. Yok, şu anda tek kartla bunun çözümü yok.
Evet.
Ha tabii o kötü oyunları saymıyorum.
Ultra'da oynamak için oyunları tek kart imkansız kaldırmıyor.
Hı-hı.
30 karenin de altına düşüyor.
Mümkün değil. Evet. Ha, ola ki süper bir ekran kartı sistemin var.
Hı hı.
Üçlü, bir dörtlü, beşli neyse. Ne oluyor o zaman? 30 FPS'yi buldun ve geçtiğin anda tearing başlıyor.
Hı hı.
Şu bizim hep bahsettiğimiz yırtılma efekti başlıyor.
Yırtılma dediğimiz. Evet.
Bunun olmaması için ne yapacaksın? VSync'i açacaksın.
V-Sync açıyoruz.
Bu ne demek? Sen demek ki bu monitörü 4K'da oyun oynadığın zaman 30 FPS sabit oyun oynayacaksın.
Evet. Monitörünün tazeleme oranı neyse ona sabitliyor V-Sync ki yırtılmalar, görsel deneyimi bozucu şeyler olmasın.
Evet. Bozulmalar olmasın. Tabi bu da yani sen işte üçlü SLI mesela yapmışsın işte ya da çift ekran kartı ama 30 FPS'de oynuyorsun.
Evet. Evet.
Yani bir zararı yok ama sonuçta ideal olan da o değil yani.
Ya akıcılığı gidiyor. Ben 760 var. Şimdi denedim ben onda Battlefield 3'ü. Yani 30 kareye sabitliyor. Yani kaldırıyor 4K'da.
Hı hı.
Şeyi kapatınca, anti-aliasing kapatınca rendering. Ama yine de 30 karede FPS'de olmuyor yani. Belki strateji oyunlarında olabilir de.
Olmaz tabii. Onlar da olur.
Yani şu aralar geçiş dönemi abi.
Hı.
Geçiş dönemi olduğu için ekran kartları tam bu çözünürlüğe uygun değil. Optimizasyonlar olmadı. Oyun tekstürler zaten berbat yani.
O, evet.
Çok göze batıyor kaplamalar.
Hı. Kaplamaların çözünürlüğü ayrı bir şey.
Evet, onlar çok göze batıyor. Onun haricinde video kısmında daha video 4K çeken videolar, kameralar, video kameralar gelmedi.
Şimdi bunları konuştuk. O zaman şu soruyu cevaplamamız lazım. Kim alacak bu monitörü?
Hı hı.
Bir defa 4K şu an senin dediğin gibi içerik bakımından fakir ama içerik tüketme aracı değil sadece, bir de üretme aracı.
Evet.
Yani sen şimdi burada işte bir timeline açtığın zaman ister Photoshop olsun ister Premiere olsun.
Hı hı. Şimdi 4K sadece tek monitör olarak düşünmüyorum. Çoklu monitör kullandığınız zaman bu çözünürlüklere ulaşan insanlar var. Bu şekilde kullanan birçok insan var.
Hı.
Üretkenlik açısından çalışanlar. Biz de mesela video düzenleme aracı açtık burada. Çözünürlük çok yüksek olduğu için bütün panelleri sığdırabiliyorsun.
Sığdırdın.
Yeterli boyutta olabiliyor.
Hı.
Editlediğim videoyu, Full HD videoyu bile hiç
Full HD videoyu Full HD olarak izliyorsun.
evet, onu Full HD hiç ölçeklendirmeden o kenarda duruyor.
Evet.
İçeriklerin, videoya ekleyeceğin içerikler bir kenarda duruyor.
Doğru.
Hepsini neredeyse görüyorsun. Efekt kısmı panellerin bir tarafta. Timeline çok uzun. 5 dakika neredeyse hiç şey yapmadan, küçültmeden görebiliyorsun. Hepsini açabiliyorsun. Ne nerede var.
Bir şey daha var.
Her şey gözünün önünde.
Ya çektiğin içerik de 4K ise yine lazım.
Hı hı.
Yani çektiğin içerik de 4K olabilir.
Evet. Evet.
Onu editlerken vesaire. Yani bu prodüksiyon işi için tamam.
Ya Photoshop'ta mesela çözünürlükler çok yüksek. Çektiğim fotoğrafla DSLR'de.
Doğru.
4000 çözünürlük, 4000 piksel, 5000 piksel.
Doğru.
Yani devamlı zoom yaparak çalışamazsın.
Yok. Ya bu sana öyle konfor sunuyor.
Burada evet. Hı hı.
Şimdi fiyatını da söyleyelim. Hani 10.500 küsür civarında geziyordu benim gördüğüm kadarıyla. Yani o 10 küsürle 12 arasında bir yerde devamlı gidecek, o belli. Şimdi bu fiyatın çok daha altına büyük ekran 50'nin üzerinde, 50 inçin üzerinde 4K monitör televizyon var.
Evet. Hı hı.
Şu anda var. Yani piyasada millet alıyor.
Evet.
Ben de gördüm.
Ucuzluyorlar yavaş yavaş.
Ucuzluyorlar ve şimdi o zaman şu soru geliyor. Hani benim derdim içerik tüketmekse bu monitörü almak ziyan.
Hı hı.
Yani ziyan, yazık günah. Git kocaman al ekranını 4K, hatta HD de alsan evet, televizyonu al kullan.
Televizyonu diyorsun.
Ama bunun için üretim şartı biraz var. Çünkü oyun da biraz bunda sonuçta Çok böyle tercih edilebilecek bir şey değil. Dediğim gibi ekstrem bir sistemin olması lazım. Diyeceksin ki ya 10 bin lirayı veren adam o sistemi de kurar. Belki. Ama buna mecbur olmak da ayrı bir konu. Ben mecbur değilim ki normalde. Hani ben bugün 2560'a 1440'ta 27 inç bir monitörde tek ekran kartıyla mis gibi oynarım.
Evet.
Bütün oyunlarımı.
Çalışıyor. Hı hı.
Deniyoruz zaten burada. Buraya geçiyorsan işte ya bu senin biraz fantazin olacak. Olabilecek her şeyin en yükseği.
Biraz fantastik tarafı var.
Ama orada da 30 Hz can sıkacak.
30 Hz ve arka LED aydınlatma da PWM kullanıyor. O da 100 Hz. Hatta kamerada da görürler. Bir titreme var yani.
Titreme yapıyor, doğru.
Yani çok uzun uzun süre çalışacaklar. Gözleri hassas olanlar için bir sorun teşkil edebilir. Çünkü profesyonel monitörlerde biz onu PWM'i görmüyoruz yani.
Doğru.
Titreme olmaması gerekiyor arka aydınlatmada.
Hı hı.
Göz yorucu bir şey olabiliyor.
Dolayısıyla sözün özü çoklu monitörü teke indirmek için tamam.
Hı hı.
Timeline'ları işte bu şekilde değerlendirmek için tamam.
Hı hı.
4K içerik düzenlemek için tamam.
Evet.
Yani üretim için tamam.
Film izlemek için de tamam.
Yani önceliğin bunlar oluyor. Geri kalan monitör, bir monitörden beklediğin her şeyi de yapıyor sonuçta.
Hı hı.
Yani dediğin gibi film izlemek, oyun oynamak, tamam çözünürlüğü belki düşürmek zorundasın da birkaç ayarı kısmak zorunda kalacaksın. Ama onlar hep ikinci. Yani onları zaten yapmak için buna ihtiyacın yok. Onu zaten yaparsın.
Ya bu biraz şu anda şov dediğin gibi abi. Daha geçiş dönemi. İlk örnekler.
Yani bunu şey olarak görmesinler istiyorum. Hani işte bu son nokta. Hani bunu alıyorsun, monitörle ilgili her şey bitti artık.
Evet.
Hiçbir şey gerek yok. Her şeyi yap. Öyle bir şey yok.
Hı hı.
Bunda bunun uzmanlığı 4K görüntüyü gösterebilmek. Geri kalan işte zayıf olduğu yeri de var. Ona göre sen tercihlerine göre, ihtiyacına göre karar vereceksin.
Evet.
Bir de tabii fiyatına göre karar vereceksin.
Hı hı.
Bence televizyon gibi kullanacaksan televizyon al, hem paran cebinde kalsın.
Evet.
Monitör, oyuncuysan buna gerek yok. Asus'un zaten gidip Pro artına bile alabilirsin. Ya da işte Asus'un bundan daha ucuza muhteşem bir monitörü geliyor işte şeyle. Biliyorsun onda G-Sync var.
Evet.
Ondan iki model var Asus'ta. Bir tanesi hala ortada yok. Bir tanesi de gelecektir. Yani oyunda zaten Asus'un çok güzel çözümleri var.
Hı hı.
Bu artık biraz daha üretim maksatlı kalıyor.
Oyuncular için değil.
Çünkü şeyde diyemiyorsun ki 4K film zevkiniz varsa alın.
Öyle diyelim.
Yok. Film yok. içerik yok.
Evet, içerik yok dediğimiz gibi.
Yok. O yüzden ya biz bile bunu tanıtalım diye klip arıyorsun. Zor buluyorsun.
Evet.
Daha çok erken. Bu monitör erken geldi ama bu işte her şeyin en son modelini alanlara için tatmin edici olur.
Hı hı.
Ama şunu bilsinler, bu monitörü Asus çok hızlı bir şekilde geliştirecektir diye tahmin ediyorum. Çünkü bu panel gelişimiyle alakalı biraz da.
Hı hı. Şimdi 30 Hz sınırı da işlemciden dolayı, görüntü işlemcisinden, monitörün içindeki işlemciden dolayı.
Tabii o da var.
Yoksa Full HD açtığımızda 60 Hz oynatabiliyor.
Tabii Full HD'de 60 Hz.
Hı hı.
Sonuçta renk gamut olarak da bu gelişecek. Panel de gelişecek.
Evet, 800'den yukarı çıkacaktır kontrastı.
Elektronik olarak da gelişecek. Tabii. Ve bu çok, yani bir sene sonra olduğunda çok üzülürsün. Hani çünkü buna vermişsin 10,5 milyarı.
Evet. Şu an için böyle varsa bir yerde görsünler, incelesinler.
Böyle her Evet. Nereye gidiyoruz? Buraya gidiyoruz işte.
Evet.
Yani teknoloji buraya gidiyor.
Valla bunu bekleyen de vardır ama sana onu söyleyeyim.
Öyle görünüyor.
Hani onlar şu an seviniyordur. Tamam geldi işte, geliyor.
Geldiğine göre alacak olan da vardır.
Evet, onlar şimdiden paraları hazırlayabilirler.
Hı hı.
<laughs>
Ama memnun kalacaklardır ya alacak olan da.
Tabii tabii. Monitör olarak hani hiç şeyini bulan açıları çok güzel, yani renkler, Rus, her şey çok güzel.
Evet. Çok güzel.
Böyle Çağrı, senin ekleyeceğin bir şey var mı?
Tavsiye ediyoruz ama şu an için değil.
Yani evet. <laughs> Yani yatağı yorganı evi satma, böbreğini de satma.
<laughs> Öyle diyelim.
Daha bunlar ucuzlayacak.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi televizyon olarak 4K şu an eskisine oranla çok daha makul.
Evet.
Hala pahalı ama eskisine oranla çok daha makul fiyatlara geldi.
Hı hı.
Bu özel bir çözüm.
Evet.
Buna ihtiyacı olana da artık yapacak bir şey yok.
Hı hı.
<laughs> Verecekler o parayı. Peki Çağrı.
Peki.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.